Buraya bir tane ok koymuşlar. Çok da büyük ok. Bu tarafa doğru gösteriyor. Şuradan bakayım. Evet, karşı tarafı gösteriyor. Bu okun olduğu yere doğru mu gideceğiz ki lan acaba? Bakayım bir. Evet arkadaşlar, sanırım okun olduğu yere gideceğiz. Ok buraya gösteriyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, doğru yolu bulduk arkadaşlar. <clears throat> Ama ok burayı göstermişti. Doğru yol değilmiş. Arkadaşlar yine bir şeyden kaçıyoruz ama neyden kaçtığımızı bilmiyorum. Siz videoyu beğenin, abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimleri açın. Ben de doğru yolu bulmaya çalışayım. Oğlum kitap mı lan bunlar? Ne olduğunu da bilmiyorum ki. Kitaba benziyor herhalde. Kitaba dokununca insan yanar mı ya? Anam! Orada bir şey gördüm. Oha ayıcık arkadaşlar. Oğlum var ya, oyuncak oyuncak da var lan orada. Oğlum biz nereye geldik lan? Vallahi aşağıda oyuncak var arkadaşlar. Hemen koşalım bakalım nelermiş onlar. Hemen oynamak istiyorum. Bekleyin beni. İyi, checkpoint de varmış arkadaşlar. Checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar bu oyunda da bazı yerlerde sorular soracağım, tamam mı? Sorularda da cevaplamayı unutmayın. Güzel güzel sorularımız var. Şuradan aşağı doğru atlıyoruz herhalde. İyi tamam. Orada duran bebek mi lan? Oğlum orada şişko çirkin bir tane bebek var. İnşallah onun yanına gitmiyoruzdur ya. Eğer o bizi kovalıyorsa var ya. Anam. Neyse arkadaşlar. Biz yolumuza bakalım şöyle, hiç sıkıntı yapmadan şöyle geçelim şuraları. Şuradan aşağı değdiğimiz zaman herhalde ölüyoruz. Tamam. Oyuncakların üstüne atlıyoruz. Vallahi çirkin bebek var orada arkadaşlar. Hoppala şuradan da atlayalım. Ana oğlum çok güzel lan bu oda. Keşke benim odam olsa böyle ya. Hah, şurada checkpoint varmış. O zaman şunu da alalım, ilk sorumuzu soralım arkadaşlar. Gelsin sorumuz. Biliyorsunuz bayram geliyor arkadaşlar. Bir önceki bayramlarda en fazla ne kadar harçlık topladınız? Vallahi yorumlar yazın, çok merak ediyorum. Ben bir keresinde 600 lira falan toplamıştım la. <laughs> Ama sanırım biraz büyüdüm arkadaşlar. Şu anda kimse para vermiyor. Of, çok sinir oldum ya. Neyse arkadaşlar çıkalım bakalım. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar para topladıysanız böyle yazın da biz de görelim. Allah o ne lan? Oğlum bu ne lan? Hii. O ne lan? Örümcek mi? <laughs> Oğlum en sevmediğim şey. Anam örümcek, vallahi örümcek. Arkadaşlar en sevmediğim şey örümcek. Kaç tane bacağı var lan bunun, tırtıl gibi. Şuna bak, tren yapmışlar. Neden böyle bir ocak alırsın ki ya? Bunların kaç tane bacağı var lan böyle? Bakayım bir. Oha, 6-7 tane mi bacağı var? Arkadaşlar şurada hemen bir geçmem lazım. Vallahi 6 tane bacağı var, 2 tane kuyruğu var. Hemen şurada checkpoint'imizi alalım. Oh be. Vallahi şuradan hızlı hızlı geçeyim. Ana şekerler. Şeker mi lan onlar? Yok lan, çıngırakmış. Ben de şeker sandım ya. Ne bileyim lan, şeker bayramı geliyor. Gördüğüm her şeyi şeker sanıyorum şu anda. Allah'ım şeker olsaydı ne güzel yalardık şunu ya. Hop şöyle atlayalım, tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Tövbe ya. Bir kere de her şey yoluna gidiyorken bir şey olmasın ya. Ne kadar güzel gidiyordum ben. Neden böyle oldu? Neyse arkadaşlar tamam. Şu anda bir şey demeyeceğim. Vallahi dediğim zaman nazar değiyor bana. Kardeşim yavaş git, beraber gidelim, yavaş git. Oğlum sen niye önden gidiyorsun ya? Hop şunu da yanına atlayalım bakalım. Çok güzel, ana uzay arabalar falan varmış. Oğlum bu zengin çocuklar herhalde. Oha. Arkadaşlar uzay arabalarına bak. Çok güzel. Tamam arkadaşlar çok... Sen ne yapıyorsun?
Sevmiyorum seni. Al.
Kanka ne yapıyorsun?
Al kafana. Al.
Yazık oğlum, onlar ne alıp veremedin var. Bak ya.
Oh.
Hah, oğlum. Lan oyuncak o, oyuncak. Onlar neye kavga ediyorsun sen acaba?
Öyle mi? Sevmiyorum seni.
Lan.
Al. Al.
Ah.
Al kafana. Al.
Oğlum.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum adama bak. Dönerek dövdü la beni. Ben hemen kaçayım şuradan arkadaşlar. Oo, arabalar falan da var. Şurada da ev var. Aha, evin içine mi giriyoruz acaba? İnşallah evin içine giriyoruzdur da. Bakayım bir. Obala, bembeyaz yer. Aha girdik. Ana girdik. Girmez olaydık. Bu ne lan böyle? Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Yavaş atla. Aha öldü. Ben dedim oğlum yavaş atla diye. Buralar tehlikeli birazcık. Şuradan ölmeden arkadaşlar checkpoint'imize doğru gidelim. Oğlum benim yerler ya bunlar. Ne yapıyorsun lan deli olan? Gel gel. Bak ben göstereyim sana. Şöyle çapraz çapraz atlayacağım bak. Şöyle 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 şöyle. Yandım lan. O da yandı. Oğlum ben buraları çok güzel geçiyorum. Nazar değmesin. Geçtim. Vallahi bu sefer değmedi nazar. <laughs> Gelin gelin gelin. Beraber gidelim hadi. Hop şuraya da alalım. Burası ne? Checkpoint. Allah labirent. Labirenti sevmiyorum ben ya. Şuradan sağa dönmeyeceğiz. Tamam ben bu sefer 6. hislerimi kullanmayacağım kardeşim. Seni takip edeceğim. Ya da ben önden gideyim. Sen çok yavaş gidiyorsun. Bir saniye şuradan sola döneceğiz. Şuradan sağa döneceğiz. Gel gel la buraya. Gelme gelme burası değil. Oğlum neredesin lan? Aha kaybettim, çocuğu kaybettim. Ha Allah'ım kardeşim bir saniye bir yere gitme. Allah'ım çıktım vallahi. Labirent sevmiyorum ben ya. Yapamıyorum labirentleri. Burası ne? Bulut. Bulutlardan atlarken dikkat et vallahi, aradan hop diye kayarsın aşağıya. Şuradan da atlayalım. Ya. <laughs> Oğlum ben dedim sana hop diye kayarsın diye. Adam kaydı aşağı düştü. Hemen şuraya girelim arkadaşlar. Burada da checkpoint'imizi aldık. Bu ne lan? <laughs> Oğlum ortaya bak ya. Yapıyor. Şuradan sağdan gidip. He ben sağ boşluk sanmıştım ya. Adam benden zekiymiş arkadaşlar. Tamam zıplayarak gideriz. Oğlum yukarı ne yazmış lan? 10.000 tane beğeni gelirse diyor yeni güncelleme var diyor. Arkadaşlar şu videoya bir 10.000 tane beğeni atabilir miyiz? Bak yeni güncelleme gelecekmiş. Benimle alakalı değil de ben de oradan hemen kendime bir pay çıkarttım. Şöyle lavlara basmadan şuralarda geçelim. Çok güzel. Evden çıkıyoruz herhalde. Çıktık. Çıktık, evden çıktık. O ne lan? Oha kuleye tırmanıyoruz. Oğlum yine aynı odaya geldik lan. Ben de farklı bir yere geleceğiz sandıydım. Hop şuradan da geçelim. Tamam çok güzel. Vallahi sonunda nereye gidiyor çok merak ediyorum ya. İnşallah şu şişko çirkin bebeğin yanına gitmiyoruzdur. Şuradan da şöyle çıkalım. Allah'ım benim merdivenden niye böyle çıkıyor bu ya? Checkpoint'i biz de aldık. Çok güzel. Aha. Ana. Gördünüz mü lan? Orada oğlum çirkin bebek. Vallahi ilk defa yakından gördüm arkadaşlar. Abo şişko çirkin, dişlerine bak. Çok çirkin değil mi? Hazır burada durmuşken bir tane soru sorayım arkadaşlar. Bu sefer bilmece olsun. Gelsin bilmecemiz. Madem çirkin bebekten kaçıyoruz, sorumuz da şöyle olsun arkadaşlar. En çok kardeşi olan meyve hangisidir? Bilin bakalım, yorumlarda yazın. Ya bu soru biraz kolay oldu ya. Neyse arkadaşlar siz soruyu bilin bakalım. Bu ana Emirhan. Emirhan ne? Emirhan lan Enes Parker mı? Oğlum Emirhan ne yaptın lan sen? Oğlum okus pokus mu yaptı? Büyücü mü lan bu? Arkadaşlar sanırım oruç başıma vurdu. Halüsinasyonlar görüyorum. Bir şuradan ufak ufak gideyim ya. Vallahi Emirhan lan bu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi oğlum gel gel arkamdan gel kimsen. Şuradan geçelim kitapların arasından. Oğlum dönüp dolaşıp kitapların arasından geçiyoruz lan. Allah oklar yine bir yerleri gösteriyor. Bakalım nereye gösteriyor. Ha tamam kolay arkadaşlar. Burada direkt var ya hemen sağdan gidiyorum yeşilden. Bak gördüğün. Hiç olmadı la bu. Bir kere de şansın tutsun be adam ya. Hemen yeşilden atladığım zaman geçeyim ya. Tamam sarıdan geçtim. Öbüründen oğlum atlasam mı yeşilden atlasam. Aha sarıymış. Vallahi yeşilden atlıyordum yine. Bu sefer yeşilden atlasam mı? Yok lan bakacağım. Vallahi bir daha başa dönemem arkadaşlar. Yeşildeymiş burası o zaman. <laughs> Tamam çok güzel buraya da geçtik. Allah nereye gidiyoruz? Vallahi ayıcıklar mayıcıklar var ya. Ana ödül mü lan o?
Arkadaşlar ödül. <laughs> Arkadaşlar biz nasıl YouTube birincisi olduk? Ama ödülümü göndermediler ya. Çok sinirlendim. Neyse olsun, sağlık olsun. Hop, şuradan da gidelim, yukarılara doğru çıkacağız. Vallahi çirkin bebeğin, şişko bebeğin yanına doğru gidiyoruz bakalım. Nereye çıkacağız? Allah ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ben nasıl böyle tırmanıyorum acaba ya? Kollarım mollarım var ya, hepsi titriyor. Şöyle şuralardan atlayalım. Arkadaşlar yavaş gidin la, ölmeyin la. Hep beraber gidelim, bekleyin. Allah geldik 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 vallahi. Aha. <laughs> Oğlum orası çıkışlar öyle. Benim bu merdivenlere çıkışlarımı düzeltmem lazım ya. Çok saçma çıkıyoruz arkadaşlar. Şuradan çekmediğimizi alalım neyse. Şuradan kitaplar. Oğlum ne kadar çok kitap var. Allah öldü kız. Arkadaşlar dikkat edin. Kitaba değdiğiniz anda yanıyorsunuz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah nereye? Ben biliyorum abi ya. Bak gördün mü? Şişko bebeğin oraya geldik. Allah! Oğlum ben niye atladım lan buradan? Oğlum aha, ayıcık. Arkadaşlar Aleyna Tilki'nin ayısının üstüne geldim. Ha bunu da kalp olmuş. Çok güzel ya. Çok beğendim valla. Gerçi rengini beğenmedim yani. Şimdi kırmızı mırmızı olsaydı daha güzeldi. Kahverengiyi biliyorsunuz çok sevmiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan geçelim. Oğlum dur lan çakma Emirhan dur. Yanmayalım senin yüzünden. Ben dedim sana ya. Yapmayalım dedim oğlum ya. Bekle tamaşa döndürdün beni. Bekleyin şuradan. Oğlum herkes çık çık. Anam ben nereye çıktım lan? Herkes gitti. Ben de geliyorum arkadaşlar. Bir bekler misiniz? Şuradan şöyle yavaşça atlıyoruz oğlum lan. Buralardan tamam kolay. Çok güzel. Hah tamam. <laughs> Burada bu kadar ölmemeliyim ya. Hiç gerek yoktu. Şuradan şöyle. Anam kuyruğun kulak mı lan o? Kulağın arkasına geldik arkadaşlar. La oğlum bekleyin beni, bekleyin. Hep beraber gidecektik hani. Neden önden gittiniz? Allah şuradan oğlum şuradan yavaş atlayayım ben ya. Şuradan var ya bak tamam. Şuradan sağa atlıyordum. Sağa atladığım için ölüyordum gereksiz yere. Şöyle bak adam yavaş yavaş gidiyor ne güzel. Onu takip etsene. Allah onlar da zaten burada bak ne yapıyorlar. Bu hala tokat atmaya çalışıyor. Şuraya da geçelim. Çok güzel. Oyunların içinden geçtik. Tamamdır arkadaşlar geldik. Vallahi çirkin bebeğin içine girmeyelim ya. Onun içinde var ya şu anda Allah bilir neler vardır neler ya. Allah geldim şuna bak. <laughs> Aha girdik vallahi. Haydi bakalım. Hı? Bu ne lan? Süt kokuyor oğlum burası. Şişko bebek ya bizi de yuttu. Oğlum bir ağzın şey durmuyor ki. Bir saniye dur, kemiklerim var lan. Allah aşağı doğru ineceğiz herhalde arkadaşlar. Tamam şuradan yavaş yavaş inelim. Ana. Allah arada oğlum arada kaynadı lan, zıplaya zıplaya gitsene. Allah'ım bunlar nasıl kemik lan böyle, tövbe tövbe. Şuradan şöyle zıplayalım. Abi geldim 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 kardeşim. Hoppala hoppala. Bebeğin içi nasıl bir şeymiş lan böyle. Şöyle gidelim. Ana o da düştü. Oğlum dikkat edin sen lan, yavaş yavaş gidin sen, aceleniz neydi? Şuradan şöyle anam. Öbür taraftan atlasana. <laughs> Ben neden acele ettim ki? Fıtı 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 fıtı. Geldim geldim. Oğlum küçücük bebeğin üstünde bu kadar kemik olmaması lazım ya. Şuna bak, içinde 50 bir tane kemik olur mu lan? Şuradan checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Şunların da üstünden atlayalım. Umarım kemiktir bunlar. Kemiğe benziyor. Evet arkadaşlar kemiklerimizin üstünden atlıyoruz. Şuraları şöyle geçelim. Allah. Vallahi şuradan düşmek istemiyorum. Hoppala. Allah. Anam.
Allah takıldım la buraya. Oğlum çıkartın la beni buradan. Anam. Son anda geçtim arkadaşlar. Oğlum ya. Tamam şuradan bir çıkabilir miyiz? Nereye girdik? Midesine girdik. Oha. Oh. Adam hiç çatal bıçak kullanmamış lan. Direkt löp löp yutmuş ya. Bu kadar şuna bak, pizzayı bir ısırır insan, bir ısırır. Isırmadan atmışsın ya. O ne lan, çaydanlık mı o? Çaydanlığı da yutmuş. Yani ben bir şey demiyorum ya. Ondan sonra da vay efendim kilolu bebek oldun diyor. Çirkin bebek oldun diyor. Bu kadar şeyi yutarsan yani olacak. Oğlum bu nereye atladı lan? Pizzanın kenarından mı atlayacağız arkadaşlar? Şöyle dur bir saniye, şuradan geçemedik ya. Yavaşça şöyle gelelim. Shift lock açsam ki açmayayım. Tamam şurada aha zıpladım. Vallahi zıpladım. Hoppa şuradan da checkpoint'imizi aldık. Bakalım buradan neyim? Abi Doritos. Hey, anam arkadaşlar aklıma bir soru geldi. Gelsin sorumuz. Bayramda parayı topladığınıza göre ne alacaksınız? Abur cubur alacaksınız arkadaşlar. En çok sevdiğiniz abur cubur nedir? Bakkala gitseniz hangisini alırsınız? Yorumlara yazın. Ben şu anda bayram açlığına olsa arkadaşlar giderim hemen Doritos alırdım ya. Bir de en sevdiğimi koymuşlar. Vallahi en sevdiğim cips Doritos arkadaşlar. Ben şimdi söyleyeyim. Bu ne lan? Turta murta. Allah. Turtanın üstüne düştük arkadaşlar. Neyse Doritos'un üstünden bir daha geçelim. <laughs> Daha diyor bir de bundan acılılar var arkadaşlar. Acılılar da çok güzel oluyor. Acaba ben şu anda orucum da ondan mı böyle oldu ya? Hop anam. Allah çıkamıyordum az kala. Ha şuraya da alalım sosisler mosisler. Ama siz nasıl oyun yaptınız böyle ya? Allah şuradan o ne lan? Kola mı o? Ama kola kapağının orası kayıyor. Ben nasıl geçeceğim ki oradan? Şöyle atlayalım sosisliden. Şöyle kolanın birazcık yanına doğru gidelim. Şöyle zıplayalım. Ama kayıyor burası. Shift lock açtım ya. Shift locksuz geçmeyi herhalde 50 kere yandım. Şuradan şöyle zıplayalım. Shift lock. <laughs> Anam shift lock da olmuyor. Allah'ım çıldırdım, yemin ediyorum çıldırdım. Oğlum bir çekilir misin? Dur şöyle yan yan atlayayım. Arka arka atlayayım. Bu sefer test test atlayacağım. Test test atladım. Vallahi atladım. Oğlum nasıl bir yer yaptınız ya? Anam kapakta kaldım. Dur bir saniye geçmem lazım buraya. Oğlum bir yukarılarda yürüyorum. Ben nerede yürüyorum? Hamburger mi? <laughs> Hamburger. Neyse arkadaşlar biz hiç bakmayalım. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Ana checkpoint'imizi de aldık. Vallahi geçtik sonunda. Tamam bakalım nereye geldik. Obala Allah. Burası bir... Ne kokuyor lan böyle? <coughs> Bir şey kokuyor lan burası. Bitirdik mi lan o? O ne lan? O ne oğlum, yukarıda bir şey var. Benim düşündüğüm değil değil mi lan? O bebeğin popişi mi o? Bebeğin popişi mi o? Pırt geliyor. Ses geliyor, koku geliyor. Bakayım ya arkadaşlar şuradan. Anam oğlum klozetin içine girmişiz. Bebeğin popişi ya bu. <coughs> Oğlum boğulacağız ya. Biz nereye girdik oğlum ya? Gel gel gel. Ağaca kafamı sokmam lazım benim arkadaşlar. Kokudan öldüm, yemin ediyorum öldüm. Videoyu bitirmem lazım da. Ha. Oh, şuraya çıkayım arkadaşlar. Oh be, yaprak kokusu. Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Gel lan gel gel. Sen de kafanı sok. Öleceğiz şimdi.